Türk bayrağının rengi bundan daha onurlu, güzel bir renk olabilir mi?
Hoşumuza gitti.
Ve süveterim gibi kırmızı olmuş. Güzel.
Çok rahat otobüslerimiz.
Peş peşe geliyor şimdi. Evvelden kırk beş dakikada bir otobüs geliyordu buraya. Bir on dakika olmadı geçeli. İki tane otobüs geliyor.
Temiz, konforlu.
Ben de ilk defa bindim tesadüf bugün. Güzel yani.
Diğerine göre biraz daha geniş ve sessiz olmuş.
Canlı, ferah, rengi falan da güzel, iç şekli falan da olsun.
Diğerlerinden daha güzel bence.
Bugün daha az bekledim evet otobüsü okuldan çıkınca. Normalde daha fazla bekliyordum.
Vatandaşlarımızın tepkisi gayet güzel. Hayırlı olsun dileklerinde bulunuyor.